Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün masa videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar en çok masa videolarımızı özlediğiniz için biz de dedik ki bir masa videosu çekelim.
Alkış!
Ne videosu çekiyoruz hemen söylüyoruz.
Büyük orta küçük yemek yarışması.
Arkadaşlar iki bin yüz T L'de burada paramız var. Her tur yüz T L alacağız.
Oo.
Bir şey diyeyim mi?
Ama bakın bir şey diyeceğim. Bu videoda ben çok korkuyorum. Niye derseniz? Çünkü hayır, savaşıyorsun, savaşıyorsun.
Ben varım çünkü.
Son saniye, son turda elenebiliyorsun arkadaşlar.
Arkadaşlar hatırlarsınız.
Paraları kaybedebiliyorsun.
Arkadaşlar hatırlarsınız bana bir kere öyle bir şey olmuştu.
Limon mu?
İlk tüm paraları aldım aldım aldım.
Evet.
Sonradan içecekte takıldım.
Arkadaşlar bu bereyi hatırlarsanız mazilere bir dönelim.
Bu bereyi de hatırlarsınız.
Bir buçuk yıl önce ya bir yıl önce ya da bir buçuk yıl önce bu bereyle çıkıp büyük orta küçüğü kazanmıştım ya da kaybetmiştim ama kazanmıştım diye biliyorum.
Bu şapkayı da hatırlarsınız.
Bugün de kazanacağım çünkü sabahtan beri hiçbir şey yemedim bunu, bu videoya hazırlanmak için.
Ben de hiçbir şey yemedim.
Ben de.
Sadece kahvaltıyla duruyorum.
Kazanmak için. Tamam göreceğiz.
Ben de.
Sonunda göreceğiz.
Salimciğim sen de böyle konuştun ya. Bu videonun sonunda göreceğiz.
Tamam gör arkadaşlar, burayı hatırlatacağım anneme. Diyeceğim ki kayıt gelsin diyeceğim, annem hatırlayacak, göreceksiniz.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Siz ikiniz böyle konuşuyorsunuz da ben belki ben kazanacağım. Bu sefer de ben size hatırlatacağım.
İşte diyorum ya, olaylar çok değişebilir. Hazır mıyız o zaman çocuklar? Hazırız!
Hazırız.
Ben bu bereyi niye taktım?
Arkadaşlar.
Bana da şans getirsin diye.
Göreceğiz kime şans getirecek.
Ben bu şapkayı niye taktım? Bana da şans getirsin.
Göreceğiz.
Hazır mısınız? Kurağımızı atıyoruz.
Küçük kime gelirse o şanslı şapkadır. Yapma.
Küçük.
Orta. Ne? <laughs> Orta.
Acaba ne ya? Simit hediye.
Acaba ne demek gerekiyor?
Aa, içecek içecek çay.
<laughs>
Evet, iki dakikanız var.
Oo, iki dakika.
Başladı.
Oha baba.
Dev hamburger ekmekli hamburger. <laughs>
Hı.
Ay çok güzel.
Çok zor, çok zor.
Dakikanız başladı. Hadi size güzellik yapayım.
Efsane.
E, iki buçuk dakika. Tamam mı?
İşte bu.
Keşke yanında içecek olaydı.
Ve bir de şimdi başlatıyorum.
Keşke.
Evet arkadaşlar. Başladı.
Ay çok güzel olmuş.
Evet.
Ham hamburger geldiğinde çok komikti.
Çünkü ben, ben yaptım onları.
<laughs> Şapka gibi. <laughs> Ne oldu Salim Bey?
Ben sustum.
Kaç dakika?
Hadi bakalım. İki buçuk dakika. yirmi saniyeniz oldu.
Hmm. Hmm.
Baba, su.
Hadi hadi.
Mm-mm.
Su yok. Kuzey yersen yüz T L kazanacaksın hadi.
Kuzey onu yiyemez.
Ben yerdim.
Benim adım Salimse Kuzey onu yiyemez.
Kesin de yerdim. Açım, çok açım hem de.
Açık adam ya.
Hadi bakalım kim kazanacak? Arkadaşlar sizce kim kazanır?
Ben.
Masa başı videolarını özlemişim ya.
O da soru mu?
Tıkandım.
O da soru mu ben?
Biz nereden baksan var ya bir aydır masa başı videosu çekmiyoruz.
Oğlum.
Beş ay mı? Abart.
Bayağı oldu.
Hı hı.
Baba kenarlarını yemeyeyim.
Hadi bakalım hadi.
Hayır.
Bir buçuk dakikanız gitti.
Hmm.
Kaldı bir dakika.
Ne?
Hadi. Hadi Kuzey.
Ulti yapacağım.
Ulti mi yapacaksın?
Yok.
Aa dönmüyor bana.
Hadi bakalım, hadi hadi hadi.
İçecek olmasa.
Sen de bir tane yiyemiyorsun ya.
Ne yapayım, tıkanıyor.
Arkadaşlar ekmekleri de bilerek dev hamburger ekmeği aldı.
Hmm.
Strateji yapacağım, yemeyeceğim.
Strateji mi yapacaksın?
Doldurmak istemiyorum karnımı. Yenilmez.
Daha neler var neler var. Ye.
Yok.
Ver bakayım.
Meral dur, zaten hepsi senin, üç yüzü de senin olacak. Sen de mi yiyemiyorsun?
Evet pes.
Ve pes etti arkadaşlar. Evet, yüz Salim'den yüz Kuzey'den Meral Hanım'a üç yüz T L.
Arkadaşlar bir insan bunu yiyemez.
Buyurun.
Dönmüyor çünkü, dönmüyor.
Sana bir şey diyeyim, ben onu iki buçuk dakikada yerim.
Aynen.
Bunu yiyemezdim baba.
Yerim.
Bak dışarıdan bakınca kolay görünüyor.
Niye yersin?
Aynen baba.
O zaman ikinci bölüme geçiyoruz.
Sen bir tane yiyemedin. Geçiyoruz.
Arkadaşlar üç yüz T L'm var.
Çok mutluyum.
<laughs>
Birazdan göreceğiz.
Var ya bir şey değil mi ama çok zordu gerçekten. Annem bile bir tanesini zor yedi.
Arkadaşlar gerçekten bak konuşmayı bırakıp yemek yemeye daldım, ona karşı bitiremedim.
Yo yedim. Yedim. Hazır
Hadi bakalım, at at
Jale de
mısınız?
at.
jale, öf ne jale.
İnşallah
Ne jalesi
At bakalım.
hıçkırığımız tutmaz ya.
At hadi at.
Ş- şarkı vardı ya anne. Jale kim? Hadi lütfen küçük. Küçük, küçük, küçücük.
Küçük.
Minnacık, içi dolu turşucuk.
Küçük!
Orta.
Küçük!
Yes!
Küçük!
Yes!
Açın gözlerinizi.
Oo!
Oha!
Süt mü ayran mı?
Ayran.
Olamaz.
Tek sen onu bitir anne, benim adım Salim değil. Yine Salim değil.
İki buçuk dakikanız var ve başladı.
Tek dikiş.
Bitirdim. Bitirdim.
Bir şey diyeyim mi, bu biter. Arkadaş an, baba. Efendim.
Ne dedi? Salim değilim.
Ben Salim. Bu biter baba, hemen gidiyor. Yoğurt gibi değil. Çok şey, su gibi böyle, çok güzel.
Hmm.
İçerse parasını kazanır.
Anne baba ben içtim.
Anne yapma. Anne <laughs> korkuyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar o bir litre.
Oo.
Evet arkadaşlar annem.
Üzerinden yaş geliyor.
Hadi Meral süpersin hadi.
Baba gaza getirme annemi.
Bir litre ayran.
Hayır. İçinde bak. <laughs>
Bu gece erken uyursun Meral.
Aa!
Ben de dışarı çıkarım.
Oo! Anne içme içme, babam dışarı çıkarmış, gece erken uyumuşsun. Ne yapayım diyor. yüz lira daha önemli diyor. Ne yapıyorsun anne, kamera değişik değişik pozlar karıştırma. Ben de jale.
Ay.
Bir dakikan doldu.
Jale de jale, üfne jale.
Üfle jale.
Bu alemde tek tek.
Tek bir tane.
Anne bırak bırak.
Bari içerse helal.
Ay. Anne içinde hamam böceği kayıyormuş, düşsene. Kaydırak gibi.
Anne içini açınca kertenkele çıkıyormuş.
Ee, bunu içti ya arkadaşlar, içemez bir daha.
Ay. Anne içinden kertenkele
Yiyemez bir daha.
Son bir dakika.
çıkıyormuş.
Anne. Aa merhaba hamam kardeşim. Bak anne.
Acele, acele etme, bir dakikan var.
Bir şey değil mi? Ben bir video izledim. Kolan, kola ve ayranların içine timsah oluyormuş gerçekten. İçinde şu kadar.
Ne diyorsun Kuzey Allah aşkına ya.
Kocaman.
Abi size bir şey söyleyeyim mi? Alkış.
Hayır, elendi. Daireden son çıkan kazanır videosuydu.
Evet.
Daireden. Ay.
Alkışlayın, alkışlayın.
Kusar Arkadaşlar çok
Saymam.
Oy.
zorlandım ama ne yapıp ne edip içtim.
Meral ablanıza alkış.
Alkış istiyorum. Gerçekten alkış istiyorum.
Ben onu tek tek iş tek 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 işte bitirdim.
Bitiremezdin.
Arkadaşlar iki yüz liramız olmadığı için ortada.
Bitiremezdin. Yüz yüz Salim'le ikisi burada aynen bölüşecekler.
Burada ortada duruyor. Ben bilmem eşim bilir.
Benim dört yüz T L'm var. Şimdi acaba ne gelecek? İlk olarak kura. Hazır mısınız?
Evet hazırız.
Küçük gelsin bizim olsun, anneme büyük gelsin.
Ay çok kötü oldum ama.
Hadi anne hadi hadi.
Meral ablanızı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Tamam anne at hadi, ne karıştırıyor. Hadi.
Meral ablanız hırslı.
Büyük büyük hissediyorum, hayır.
Orta.
Küçük!
Orta güzel.
Küçük! Küçük! Küçük!
Arkadaşlar bana çeyrek çıktı, inanmıyorsanız alttaki linkten bakabilirsiniz.
Küçük!
Arkadaşlar şu anda üçüncü turdayız.
Lütfen kolay bir şey.
Ama ben şurada aynen sanki tatlı
Şuradan bir şey sarkıyor efendim.
Açın
Tatlı.
gibi.
bakalım.
Oo,
Oo!
Baba dur başlatma.
traliçe.
Baba bu ne?
Bekleyin bekleyin.
Traliçe.
Biliyorum anne o ne?
Tatlıyla bir tanışın ilk önce.
Ya hayır ya.
Merhaba Trileçe, adı ne?
Benim sevdiklerim
My name is Salim.
Wow.
gitmiş buna. Ben karamelli sevmiyorum.
üç, iki, bir.
Yerim.
İki buçuk dakika.
Aa hafif.
Hafif mi?
Tatlı çok hafif. Biter o.
Çok hafif. En sevdiklerim Salim'de ya. Bir de Hindistan cevizlisini çok seviyorum.
Hmm.
Hangisi?
Hindistan cevizi. Onu çok seviyorum.
Arkadaşlar gitmiyor. Üzülerek söylemek istiyorum ki.
Salim sen bugün hiç oynayamadın ha.
Kim Ali hırsı?
Annen süper.
Bende bende.
Zayıfladık ya, mide küçülmüş be. Kaç dakika baba?
Ben de bu yarışmayı beklediğim için midemi kocaman yaptım.
Hani kaç dakika baba, kaç
Ben de.
<laughs>
dakika?
Evet. Kaç dakika?
Baba.
Son. Şey pardon. elli saniye şu anda. Daha elli saniyedeyiz.
Tamam. Ben böyle yavaş yavaş yesem dünya çok güzel olur.
Ben bunu yersem yarışmaya devam edemem.
Kocaman.
Zaten iki tur, iki üç tur kaldı Salim. Öyle onu yemem, bunu yemem yaparsan taktik maktik yok.
Hiçbir şekilde Salim yenemiyorsun.
Pa pa pa. Arkadaşlar bu oyunu bugün ben oynayacaktım.
Evet Ali abiniz oynayacaktı. Dedi ki Meral ben senden korktum oynayamam dedi.
Yo öyle bir şey demedim.
<laughs> Bir şey diyebilir miyim?
Ta ta.
Ben karameli hiç sevmiyorum.
Karamel sana bayılıyor.
Karamella seninle çıkalım aya. Öyle miydi o şarkı?
Aynen öyle anne.
Son bir dakika.
Bir saniye. Bir saniye.
Kuzey sen daha birinciyi yiyemiyorsun.
Ta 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 tatlı.
Kuzey hadi.
Ta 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 tatlı.
Ne oluyor lan?
Sen yapıyorsun.
Kuzey daha birinciyi yiyemiyorsun. Sen hiç yarışma yani. Bir tane yiyemiyorsan. Hadi.
Yemiyor muyum?
Hadi bakalım. Evet son kırk saniye.
Olmuyor.
Hmm.
Olmuyor.
Bak annene bak Savay. Annene bak annene.
İlk defa pes ettim.
İlk defa pes ettim.
Meral'e alkış.
Taktik.
Taktik mi? Onu ben yerim ya.
Diyorum.
Ayranı içtim gördün. De ki bana ayranı ben içebilirdim de.
Ayranı ben içebilirdim.
Arkadaşlar siz olsanız o kadar büyük ayranı bir dikişte içebilir miydiniz?
Bir dakikada içerim.
Evet, durdurdum.
İçme, içem, içemezsin.
Kuzey Salim'cim. Şimdi üç yüz T L vereceğim.
Bu bere uğurlu gelmedi arkadaşlar.
üç yüz T L veriyorum. Salim'in paralarını.
Bana. Bir dakika. Şimdi nasıl yapıyoruz?
Salim'in ne kadarı var?
yüz.
yüz. elli vereceksin Kuzey'e. Kuzey'in yüz ellisi, iki yüz ellisi olacak. Bu elden de yüz alacak.
iki yüz ellisi olacak.
iki yüz ellisi olacak.
Tamam.
Gerisi de senin.
King is back.
üç yüz değil, iki yüz elli. ellisi benim.
Bir şey diyebilir miyim? Bak bir şey diyeyim Allah aşkına, para muhabbeti yapmayın.
altı yüz elli.
O paraların hepsi sonunda bana geçecek zaten. Boşuna dilinizi yormayın, matematiğinizi be be beyninizi harcamayın. O para sonunda bana geçecek.
iki yüz elli.
Kaç tur kaldı baba?
Son iki tur.
Nasıl üç tur yedik?
Tamam.
altı turda ne?
Dördüncü tur bu.
Nasıl dördüncü tur baba? Hamburger, ayran bu.
Üçüncü tur.
Evet, üçüncü tur.
<laughs>
Evet, üç tur daha var. Evet, geliyor o zaman.
Arkadaşlar o bereyi çıkardım ya, o videoda da öyle oldu. Bereyi çıkarttığım an kazanmıştım. Yine sonunda anneme büyük çıkacak, Salim Yanık kazanacak. Ver ver.
Ham ham hamburger. Ham ham hamburger.
Bir tane hamburger yiyecek. Ver anne, ben açacağım.
Ham ham
Ver.
Neyi sen atacaksın?
Ver. Ben açacağım
hamburger.
At hadi at.
burayı. Ver.
Tamam dur.
Başladı.
Ben atayım.
Kaç liramız var? iki yüz elli Kuzey'in, sıfır Salim'in, altı yüz elli de benim.
İzleyin. İzleyin. Ben açacağım anne ben.
İzleyelim. Tamam al, tamam sen at. At.
The back, the back, da, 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 da.
Lütfen küçük, lütfen. Lütfen küçük.
Küçük!
Yes! Orta! Orta ben dedim, ben dedim.
Meral'cim altı yüz ellinin hepsi gitti gülüm.
Yes!
Arkadaşlar çok değişik şeyler, böyle kokular geliyor, güzel güzel.
Ben ne dedim, bak benim adım Çukato, Moliato, Patato.
Patato! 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 Hmm, efsane.
İlk defa patates görüyorlar sanki.
<laughs> Ya!
Dakikanız başladı gençler.
Ben ketçap sevmiyorum. Niye buna ketçap koyuyorsun?
Çok güzel ya.
Patato bayılırım.
Baba insan çatal getirir.
Elle yiyeceksin.
Efsane.
Anne tadımlık mı yapıyorsun?
Ne?
Tekte kalıyor, efsane.
Salim Kuzey alabilir. Bu turun hepsini. Hayır. <laughs> Kaç dakika var öyle?
Pa pa patato. Pa pa patato.
Sus yemeğini ye.
Evet, bir dakikanız doldu gençler.
Bittim.
Son bir buçuk dakikanız.
Bir bak.
Hayır, yemeyeceğim.
<laughs>
Yemeyeceğim. Hayır, dur, dur.
Meral senin altı yüz elli gidecek gibi.
Hayır.
<laughs>
Güççüye bak, güççüyü çekti de bizi ya eledi. Hele güççük seni.
Pa pa patato. Pa pa patato.
Evet. Son otuz saniye.
otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş,
Ağzımdaki bitecek.
Ağzındaki bitecek, evet.
yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on
Ben nasıl ayranı yuttum?
Ağzındaki
Ağzımdaki
yedi, on
bitecek.
bitmez.
altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, bitti.
Aa yapacağım böyle. Hiçbir şey kalmayacak. Ağzındaki bitmesine gerek kalmadı. Zaten masada bıraktı.
Aynen.
Kuzey rekor kırdı. Bütün para senin. Şimdi sen o bütün masadaki parayı alıyorsun. Al bir hesap karışmasın.
Alalım.
Ee, şimdi ben üç yüz vereceğim. Sen oradan bir yüz lira ver bana.
dört yüz,
yüz lira ver. Şimdi bütün paranı say.
altı yüz, sekiz yüz, bin.
Bütün paranı say.
Tamam.
Orada da var.
bin, bin iki yüz.
Evet arkadaşlar, bin iki yüz T L son iki tur. Dördüncü turdayız. Beşinci turdayız.
Dört, dört, bin iki yüz. Bin, bin iki yüz.
Arkadaşlar şimdi bir şey gelecek, kaybedecek, izleyin.
Hadi.
B ben de yapacağım.
Şimdi sen atıyorsun.
B B iki yüz. Arkadaşlar ağzımdaki patatesi nasıl bitirdin diye sormayın, bitirin.
Haksızlık olmasın.
Öyle yok, bir daha.
Attım.
Saymıyorum. Öyle yok. Bak anne kalsın. Getir. Getir, öyle yok şey.
Getir bir daha say.
Aldığı anlatma ya.
Konuşma o zaman.
Ver ben atacağım.
Ver ver.
Al hadi.
Salla biraz. Salla biraz.
Salla salla salla.
Salla salla. Hadi lütfen küçük.
Hadi bakalım.
Hayır.
Küçük! Küçük! Küçük!
Yeter ya.
Küçük! Küçük! Küçük!
Arkadaşlar. Güzel.
Açtım.
Oo, karpuz.
Baba dur be.
Buz gibi.
Bir, bir kendime geleyim.
Buz gibi.
Baba bir dur, bir kendime geleyim.
Kendine mi gelmek istiyorsun?
Buz gibi.
Başladı.
Yakala duygularıma.
Bak karpuzu severim. Karpuzda bir şey yok.
İki dilim zaten Meral. Evet, Kuzey kazandı.
Su. Ne ya?
Kuzeycim al. Kuzey'in bin üç yüz lirası oldu.
Son turda büyük gelirse ama var ya yanarım.
Bir de son turda yeniliyor musun düşünsene.
Gelecek.
<laughs> Bütün para gidiyormuş son turda.
Ağlarım. Anne sen de yemiyorsun gibi.
Şey var, havai fişekli kokteyli bisküvi var.
Yiyorum ya. O ayranı sen hiç böyle acaba yiyebilir miydin?
Anne ben o gün limonata iki buçuk litre limonatayı götürüyordum.
Çok zor.
Kuzey sen hayatında bir kere limon yedin. yüz videoda aynı şeyi söylüyorsun.
<laughs>
Şimdi kazanırsam iki yüz videoda söylerim baba.
Deve limonu limonataya çevirmiş. Sıkılmış.
Karpuzu aldık, adam dedi ki çok güzel kelek çıkmış ya.
<laughs> Anne ilk aldığında yediğinde şey diyordun ya.
Valla kelek yani. Kelek karpuz yiyor.
Oo çok güzel diyordun ya.
Salim kendini son tura saklıyor.
Kaç dakika var?
Kontrol niye saklayayım kendim? Param yok.
Tamam işte, belki onlar yiyemeyecek, hepsini sen yiyeceksin. Seviniyor bir de. <laughs>
Belki de kaybedeceğim.
Ha gerçekten mi?
Bence ben olsam yerdim onları.
Hadi Meral Hanım hadi.
Hadi.
Karpuzu yiyemiyorsun hadi.
Al. Onu şöyle.
Kaç dakika var?
Bu limon değil bu değil.
otuz saniyen var.
Yalan söyleme be.
Son otuz, inanmazsan elenirsin.
yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki,
İnanmıyorum.
Böyle hızlı gitmiyor saniye.
yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, ağzımdaki de bitecek.
Buradan sayıyoruz biz.
Allah'ım inşallah istediğim olur. Ağzına gidecek.
Kaç baba saniyesi kaldı? Kaç saniyesi baba?
Baba otuz diyorsun.
Söylemeyeceğim, eleyeceğim.
Baba otuz diyorsun, kırk beş geçti o.
otuz değil, otuz değil, burada gösteriyor.
Baba harbi ya.
Son otuz saniyesi.
Baba yapma, yaptığını harbi ayıp ya.
Hızlı yesin diye yaptım onu. Zaten burada belli.
Ya baba harbi yaptığın ayıp ya. Numara yapıyorsun ya. Ya gidiyorum ya.
Numara yapmıyorum. Arkadaşlar burada ne yazıyor? İki buçuk yaparsan seni full elerim. Diskalifiye olursun.
Acun musun sen?
<laughs> Meral ağzındaki bitmezse elendin. Tamam.
Bakayım göster. Bitmemiş.
Evet, final turu.
E paramı alayım.
Ha.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Hemen final turu.
Tabağın içinden zıplayıp geldim.
yüz elli lira.
Salim'in iki yüz lirası bu. Yüzünü sen alacaksın, Kuzey sana elli verecek.
Arkadaşlar.
Senin yüz elli liran var.
Şöyle bir şey olursa. Şöyle bir şey olursa.
Tam yüz elli sen de bak yüz elli liram var.
Arkadaşlar bir şey demek istiyorum. Eğer şöyle bir şey olursa kazanma ihtimalim var. Eve U F O düşerse kazanabilirim.
Salim senin kaç paran var? Senin kaç paran var?
Anne yere düştü param.
Sıfır.
Benim gönlüm zengin.
Yere.
Arkadaşlar yüzdük yüzdük dananın kuyruğuna geldi.
Durun. Kuzey. Arkadaşlar.
iki yüz, iki yüz, iki yüz.
İzleyin şimdi. Hareketi izleyin. Kuzey büyük nasıl geliyor? Hareketi izleyin. Burada manyetiksel alan yaratıp Kuzey kağıdını düşüp almasını sağlayacağım. Kuzey de alacak yani. O kadar. Dur.
Şimdi ak koyun kara koyun belli
Dur dur.
Kuzey şöyle söyleyeyim.
olacak.
Burası deyimler atasözler kanalı değil.
Şöyle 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 bir ipucu vereyim. Kuzey kaç paran var?
Ee, bir saniye saymam lazım. Çok para var.
Meral'in yüz ellisi var.
bin beş yüz, bin üç
dört yüz, altı
bin beş yüz ellisi
yüz elli,
yüz, sekiz yüz.
var. Tamam, bin beş yüz ellim var.
bin üç yüz ellisi var. Benim de yüz elli, bin beş yüz lira toplam oluyor.
Evet çok haklısın. Benim de sıfır.
bin üç yüz elli, yüz elli.
Ama şu matematik zekam ben var ya profesör olacak.
Ee, Kuzey eğer sana büyük eğer sana büyük gelirse yandın.
Eee diyor bu. <laughs> Şimdi dur o man şongolo manga.
Sana söyleyeyim. Bütün paranı kaybettin.
Bak izleyin hareketi.
Evet.
Evet, zarfları atabilirsiniz.
Durun baba be. Hayır baba dur.
Zarf değil kura.
on yirmi otuz saniye verin bana lütfen.
Hayır.
Şongolo manga. Hongolo manga manga. Oo.
Hop.
Hadi bakalım kime gelecek.
Hadi kuralları aç.
Hadi, hadi büyük kuzey gelsin lütfen.
Herkes gözleri kapalı çeksin.
Hayır, hayır.
Miyako.
Hadi, hadi.
Ben öyle istiyorum. Gözümüz kapalı.
Hadi kuralları aç.
Lütfen.
Tamam hadi.
Lütfen.
Ben de yapacağım. İyi ki.
Ali.
Gözlerinizi kapatın.
Açık tutan elenir.
Gözlerinizi kapatın. Tamam bakıyorum. üç, iki, bir kapat. Tamam.
Aldım.
Hadi. Lütfen.
Eğlenecek.
Küçük.
Orada!
Baba dur, baba dur, baba dur. İlk bitiren kazansın. Hep son turda oluyor. Hep son turda oluyor.
Hayır öyle bir şey
Bitiren
Baba ne oluyor?
yok.
kazanır olur mu? Ortada fazla var, büyükte fazla. Evet arkadaşlar, final turu.
Diyorum ben.
Durun. Aç bir.
Aç.
O ne? Bu nedir?
Dakikayı başlattım.
Kaç dakikamız var?
Bu, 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 bu.
İki buçuk dakika.
Bir şeyin orta ne demek? Bir şeyin ortası. Bu on tane, bu beş tane.
İki buçuk dakika var, oyna.
Allah'ım. Allah'ım lütfen.
Kuzey yiyemezsen bitti. Bir defa büyük orta küçükte Kuzey şampiyon olacak. Hadi bakalım.
Angada mangada dedin, al gördük mangadayı.
otuz beş saniye geçti bile.
Bir şey diyebilir miyim? Allah aşkına.
Sen onu yemezsen eğleneceksin zaten.
Matematiğiniz kaçtı? Matematiğiniz kaçtı?
Otomatik Kuzey kazanacak.
Anne burada kaç tane var? üç, altı, yedi. yedinin yarısı kaç? üç buçuk. Orada niye iki tane var? Ben anlamadım.
Şey, ayranda niye saymadın öyle?
Ha.
Hamburgerde niye saymadın?
Hamburgerde tam bitiyor.
Ayranda niye saymadın? Ben içerken niye konuşmadın?
Kaç dakika?
İşin gücün mızık, mızıkçılık.
Kaç dakika baba, onu öğrenmek istiyorum.
Lafı değiştirme.
Bir dakika geçti, son bir buçuk dakika. Kuzey sen yiyemeyeceksin onu. Belli.
Ben kazanıyorum.
Şampiyon.
Allah'ım Allah'ım.
Bitiyor, saniye bitiyor. Saniye bitiyor. Bir buçuk dakikada yedim bir tanesini.
Ayranı içmeseydim kazanırdım.
Ağzında kalırsa eliyorum.
Allah'ım kazanıyorum. Kazanıyorum.
Son bir dakika. Bak ben ne dedim, yiyemeyecek dedim değil mi? Buraya kadar geldin, elendin. Son, son kırk saniye.
Dönmüyor. Dönmüyor, dönmüyor. Allah.
Kim şampiyon olacak çok merak. Yiyemedi iki tane çikolatalı gofret ya.
Deliririm.
Son otuz saniye. Bir, iki, üç, dört, beş.
Hayır, oradaki sayaç.
Bitecek.
Aa, yiyemez.
Bitir.
Şampiyon Salim. Hiçbir şey yemeden kazandı.
İmkansızı başardım.
Bütün paraları ver.
İmkansızı başardım.
Al.
Allah'ım.
Oradan bana yüz ver.
Allah'ım. İmkansızı başardım.
<laughs> Kuzey şu.
İmkansızı başardım. Ver. Ver bana bütün paraları.
bin sekiz yüz T L senin.
Arkadaşlar başta şimdi eski kaydı hatırlayalım. Annem ne dedi, kazanacağım dedi. Onu hatırlayalım.
De hiçbir şey yemedim.
Ben de.
Sadece kahvaltıyla duruyorum.
Kazanmak için. Tamam göreceğiz.
Ben de.
Sonunda göreceğiz.
Salimciğim sen de böyle konuştun ya. Bu videonun sonunda göreceğiz.
Tamam gör arkadaşlar. Burayı hatırlatacağım anneme. Diyeceğim ki kayıt gelsin diyeceğim, annem hatırlayacak. Hatırladık mı? Ben başta ne dedim? Kuzey. iki bin bin bin. iki bin bin bin. iki bin bin bin. Parçacıklar kalmış Kuzeyciğim.
Geç orada ağzını temizle öyle gel.
Hadi hadi ben de kutlama yapayım. Ver paraları anne, para, paramı verir misin?
Geç al bana ne?
Oh çok heyecanlıyım. Ne oldu? İyi ki bin. Limon yemeğe benzemiyor bu iş koçum. Ver anne paraları ver.
Biz ilk başta ağzına ağzına bütün hepsini yiyeceksin diye bir şey demedik.
Ben
E o
Dedik.
patates yeseydim biterdi
zaman
Dedik.
o zaman.
Kuzey iki tane çikolata gofrette hiçbir şey yok yani.
oha ne yoku?
Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Bu imkansız bir şeydi. Harbi ben zayıfladım ya, düşmüş, midem küçülmüş, yiyemiyorum.
Bir şey demek istiyorum ama.
Ama yine kazandım.
O paraların hepsi benim hakkımda.
Büyük orta küçüğü kralı benim, kralı benim.
O paraların hepsi benim hakkımda.
Aynen bak senin.
Arkadaşlar bunlar konuştu, ben sadece dinledim.
Sen kazanamadın.
İşte ben bu oyunda en sinir olduğum an son saniyeler.
Taktik yapıyorum demedim mi ben? Dedim dedim. Ya inanamıyorum ha.
Ama bir dakika Salim, öyle diyorsun da arkadaşlar sizler de yazın.
Ama şöyle bir şey var. Hiçbir şey, hiçbir şey yemedim.
Ayranı içmek, ayranı, ayranı içmek çok zordu.
Tamam beyin bu beyin.
Yazar mısınız? Ve ayrıyetten de kim hırslıydı? Kim bu kadar yarışa kendini verdi? Yazar mısınız yorumlara da?
Sonuç ne? Salim Ene kazandı. Her zaman futbolda kazanan belirli olur. Burada da kazanan. Hiç istatistiklere bakmaya gerek yok.
Tebrik ederiz. Kazandın.
Teşekkürler.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Ve arkadaşlar bildirimleri açmayı da unutmayın.
Unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Mutlu kalın.
Mutlu kalın.